Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere İşte Y Kuşağı, İnan Acıoğlu'nun yazmış olduğu İşte Y Kuşağı adlı kitaptan bahsedeceğim. Kitabın ilk basım tarihi 2015 yılına aittir. İkinci basım tarihi ise 2017 yılına aittir. 144 sayfadan oluşan, içerisinde bolca örneklerin ve tanımlamaların olduğu, iş dünyasındaki herkesin okumasını gerektirdiğini düşündüğüm bir kitap. İşte Y kuşağı kuşak tanımlamalarından bahsetmekte, kuşaklar arası iletişimden bahsetmekte ve yine kitabın ismini vermiş olduğu Y kuşağının başarılı ve geliştirilmesi gereken taraflarından bahsetmekte. Dilerseniz öncelikle iş yaşamında bulunan, hakim olan 4 kuşaktan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi patlama kuşağı, bir tanesi X kuşağı, bir tanesi Y kuşağı, az da olsa Z kuşağı iş yaşamında şu an için etkinliğini sürdürmekte, göstermekte. Patlama kuşağından başlayacak olursak 1946 ve 1964 arasında doğan kuşaktır. Bu kuşak çalışmak için yaşamak gerektiğini düşünürler. Yani hayatın merkezine çalışmayı alırlar. Çalışabilmeleri için yaşamak zorunda olduklarını düşünürler. Çalışkandırlar, fedakardırlar, itaatkardırlar. En önemli özellikleri ise bardağın dolu tarafını görmeleridir. Kriz durumunda bile pozitif düşünürler ve krizden bir an önce kurtulmanın yollarını ararlar. X kuşağı ise 1965 ve 1979 arasında doğan kuşaktır. Bu kuşak kanaatkardır. Sadakat olayı yüksektir. Ancak çok bireyselci bir kuşaktır. Çalıştıkları şirketlerde sadakat ön planda çalışırlar. Yükselmek isterler. Risk almayı çok sevmezler ve biraz bencilce hareket ederler. Çalışmayı yaşam gayeleri ise yaşamak için çalışmak gerektiğini düşünürler. Yani hayatın merkezine yaşamak için çalışmayı alırlar. Patlama kuşağı ise hayatın merkezine çalışmak, çalışabilmeleri için yaşamaları gerektiği, X kuşağı ise yaşamaları için çalışma gerektiğini düşünürler. Yine Y kuşağına bakacak olursak 1980 ve 2000 yıl arasında doğan kuşak Y kuşağı olarak nitelendirilmiş. Bu kuşak ekonomik koşulların kendinden önceki kuşaklara göre çok daha iyi olmuş olduğu bir dönemde dünyaya gelmiş. Yine teknolojik koşulların kendisinden önceki döneme göre çok daha iyi bir dönemde dünyaya gelmiş. Dolayısıyla hem ekonomik anlamda hem teknolojik anlamda hem de sosyal medyanın kullanıldığı bir dönemde, iyi kullanıldığı bir dönemde dünyaya gelmiş. Daha zor yönetiliyorlar. Bilgiye kolay ulaşıyorlar. Girişimcidirler, yaratıcı oluyorlar. Yaşam gayesi ise hayatı, yaşamın merkezine ise hayatı alıyorlar. Yani mesela patlama kuşağı yaşamın merkezine çalışmayı alıyordu. X kuşağı yaşamak için çalışmayı alıyordu. Y kuşağı ise hayatın merkezinde yaşamayı alıyor. Yani hayatın merkezinde yaşamak var. Ondan sonraki her türevin yaşam kalitesini arttırmak için var. Yani çalışmakta yaşam kalitesini arttırmak için var. İletişimde yaşam kalitesini arttırmak için var. Aile ilişkileri de yaşam kalitesini arttırmak için var. Y kuşağının hayatın merkezine yaşamayı baz alıyor.
Z kuşağı ise 2000 sonrası doğanlardır. Şimdi 2000 sonrası doğanlar çok az da olsa as üst ilişkisinde az kısımda bulunuyorlar. İşte 18, 19, 20 yaşındaki kişiler şu an ekonomiye girmiş durumdalar. Üretmeye başlamış durumdalar. Daha çok çalışan boyutundalar Z kuşağı ve az da olsa varlıklarını göstermektedirler Z kuşağı. Z kuşağı ise teknolojiyle doğan, sosyal medya ile yaşayan, yani teknolojiyle doğdular ve sosyal medya ile yaşayan bir kuşak. Teknolojiyi ve sosyal medyayı adeta elleri, ayakları, kolları, gözleri gibi bir uzuv olarak görüyorlar. Elleri, ayakları gibi bir uzuv olarak görüyorlar teknolojiyi ve aynı zamanda sosyal medyayı. Yakın zamanda Y kuşağı ve Z kuşağı senkronizasyonu daha iyi olacağı düşünülmekte. Yakın zamanda artık asları ve üstlerin tamamının Y kuşağı ve Z kuşağının oluşacağı bir döneme geçileceği ve bu dönemde daha senkronize bir dönem olduğu, daha verimliliğin artacağı düşünülmekte. Z kuşağı da dediğim gibi teknolojiyle doğan, sosyal medyayla yaşayan bir kuşak. Şimdi yine Y kuşağına dönecek olursak, Y kuşağının derinlemesine inceleyecek olursak güçlü yanları nelerdir Y kuşağın? Araştırmacıdırlar, sorgulacıdırlar, paylaşımcıdırlar, girişimci ve yaratıcıdırlar. Ailesine ve arkadaşlarına düşkündür, özgüven ve öz saygıları yüksektir. Yaşam gayesi demiş olduğumuz gibi hayatın merkezinde kendi yaşam merkez hayatın merkezinde yaşamlarını, kendi yaşamlarını almakta ve kendi yaşamlarını kaliteli hale getirebilmek için diğer her şeyin bir türev olarak görmekte. Diğer türevlerin tamamının kendi hayat yaşam standartını arttırmak için olduğunu düşünmekte. Aynı anda birçok işle meşgul olabiliyorlar. Adalet duyguları çok yüksek ve sonuç odaklılar. Peki Y kuşağının zayıf yanları nelerdir desek, bunlardan da bahsetmiş kitap. Aşırı özgüven, kendilerine aşırı özgüven sahipler. Zaman zaman bu aşırı özgüven hata yapmalarına neden oluyor. Sabır eğilimleri çok düşük, çok sabırsızlar. Zamana karşı yarışıyorlar. Her şeyi o şekilde görüyorlar. Zamana karşı yarışmak olarak görüyorlar ve zaman dilimleri, sabır dilimleri çok düşük. Sürekli şikayet edebiliyorlar. Örneğin beklentilerini karşılamazsa iş eğer onun beklentisini karşılamıyorsa şikayetçi oluyorlar. Beklentilerini karşılayabilecek bir iş olsa bile zaman dilimi eğer ki onların kafasındaki zaman diliminde uyuşmuyorsa bile, yani beklentileri karşılansa bile eğer ki istedikleri zaman beklentileri karşılanmıyorsa yine şikayetçi oluyorlar. Motivasyonları çok çabuk bozulabiliyor. Odak noktaları çok çabuk değişebiliyor. Peki Y kuşağı nasıl motive olunur? Bunlardan bahsedecek olursak Y kuşağını motive edebilmek için öncelikle kişisel gelişiminin önem verilmesi gerekiyor. Kişisel gelişim sağlanması gerekiyor. Hareket alanının oldukça geniş olması gerekiyor. Rahat çalışma ortamının sağlanması gerekiyor. Yaptığı işin anlamlı olduğunu kabullendirilmesi gerekiyor. İş yaşam dengesinin olması gerekiyor. Adalet ve adaletin çalışma hayatında ön planda olması gerekiyor. Peki bunları biraz daha açacak olursak kişisel gelişimden kastettiği ne? Y kuşağı kişisel gelişim olarak neyi bekliyor? Kendi kişisel gelişimlerine katkı sağlayacak ve kariyer yolunda ilerleyebilecek bir kişisel gelişim olması gerekiyor. Bunun için eğitimler alması, seminerler alması, hatta kişisel özel dersler alması, kurslar alması beklentisi içerisinde. Yöneticisini de aynı zamanda kişisel gelişim koçu olarak görmekte. Yani yöneticisiyle hem iş hayatında hem de sosyal hayatta iletişim kurabilecek, iş hayatında onu yönlendirebilecek, mentörlük yapabilecek bir yönetici modeli beklemekte. Aynı şekilde iş yerinde de rotasyona önem veriyor. Yani bir işe girdiği takdirde o işin farklı noktalarında da çalışma beklentisi içerisinde ve en uygun, kendisine en uygun çalışabileceği ortamda da çalışma hayatını devam ettirmek istemekte. Dolayısıyla bunu rotasyonla tanımak istemekte. Örneğin insan kaynakları olarak işe başladıysa Y kuşağı aynı zamanda muhasebe kanadını da tanımak istiyor. Aynı zamanda satış kanadını da tanımak istiyor. Aynı zamanda pazarlama kanadını da tanımak istiyor. Yani belli sürelerde rotasyona uğramak istiyor. Bu rotasyon sayesinde de gitmiş olduğu departmanları öğrenmek ve kendisine en uygun olduğunu düşündüğü alanda yaşamına devam etmek istiyor. Yani insan kaynakları olarak girmiş olabilir. En başta insan kaynaklarına sempati duymuş olabilir. Becerisi de bu yönde olabilir. Ancak bir süre sonra muhasebe departmanını da görmek istiyor. Bir süre sonra pazarlama departmanını da görmek istiyor ve bir rotasyon dahilinde bu departmanları tanıyıp kendisine en uygun olan işte çalışmak istemekte. Hareket alanı, ikincisi hareket alanı. Y kuşağın motivasyonunu artıran noktalardan bir tanesi, ikincisi ise hareket alanının geniş olmasını istiyor. Y kuşağı yetki sahibi olmak istiyor. Yani sorumluluk sahibi olmak istiyor. Aslında bilinenin aksine işte sorumsuz ya da sorumluluk almıyor değil. Y kuşağı gerçekten yetki almak istiyor ve sorumluluk almak istiyor. Baskıcı bir otoritede değil, kendi fikirlerinin alındığı, kendisiyle fikir alışverişinin yapıldığı bir ortamda çalışmak istiyor. Terfiden daha çok yetki verilmesini istiyor. Yani terfi sisteminin tıkandığı ya da terfi sisteminin zor olduğu bir dönemde eğer ki bir Y kuşağı çalışanına terfi veremiyorsanız en azından yetki verin istiyor. Bu sayede o yetkiyle de tatmin olunabiliyor. Yani eğer terfi veremiyorsanız mutlaka ki Y kuşağına terfi verin diyor. Açık bir iletişim kurmak istiyor yöneticisiyle. Bir kere Yöneticisinin yaşı ya da kariyer yılı ona saygı duyması için yeterli değil. Yani diyelim ki 25'i 30'lu yaşlarında bir 20 ila 30 25 ila 30'lu yaşlardaki bir Y kuşağı çalışanı üstüne saygı duyma unsuru öncelikle onun çalışma hayatındaki kariyer yılı ya da yaşı değil. Onunla nasıl iletişim kurabildiği, yani Y kuşağı üstüne saygı duymak unsuru onunla kurmuş olduğu iletişimle ilişkilendiriyor. Onun herhangi bir çok ciddi tecrübeli olması ya da yaşının kendisine göre çok daha büyük olması bir saygı unsuru değil. Y kuşağı herkesi birey olarak görüyor. Her yaşı birey olarak görüyor. Örneğin siz 50 yaşındasınız, müdürsünüz. Sizi de birey olarak görüyor. 20 yaşındaki çalışma arkadaşını da birey olarak görüyor ve aynı gözle bakıyor. Ya da siz mağaza müdürüsünüz, işletme müdürüsünüz ya da bir yöneticisiniz. Sizi de birey olarak görüyor. Hizmet almış olduğu yemekhanedeki görevliyi de birey olarak görüyor. Onun saygı anlayışı bireylikle başlamakta ve saygıyı daha üst düzey duyması ise iletişimle ilişkilendiriyor. Yani eğer yöneticisiyle çok iyi bir iletişim söz konusuysa ona daha fazla saygı duyuyor. Yani onun bir yönetici olması, kariyer sahibi olması, yaşının ona göre çok daha önde olması onun için yeterli değil saygı duyması için. Dolayısıyla Y kuşağı daha iletişimi kuvvetli olduğu yöneticisine, daha geçirgen, homojen iletişim kurabildiği yöneticisine daha fazla saygı duyuyor. Bir kere bey ve hanımefendiyi duvar olarak görüyor. İletişimde bir duvar olarak görüyor. O yüzden daha rahat iletişim kurmak istiyor. Yine aynı şekilde Y kuşağı rahat çalışma ortamı istiyor. Bürokratik ve hiyerarşik iletişim dilinden çok hoşlanmıyor. Üstlerine rahat ulaşmak istiyor. Yani bir üstüne ulaşabilmek için işte önce onun yardımcısına, önce onun, sonra onun bir üstüne, onun bir üstüne değil, direkt iletişim geçmek istiyor. Direkt üstüyle sınırı olmadan, bariyer olmadan iletişim kurmak istiyor. Teknolojik imkanları çok geniş ve rahat kullanmak istiyor. Yani rahat çalışma ortamlarında hiyerarşik ve bürokratik engellerin kaldırılması ve aynı zamanda teknolojik imkanların da en üst seviyede kullanılmasını izin verilmesini istiyor. İş aktiviteleri içerisinde eğlencenin de dahil edilmesini istiyor. Bir sonraki Y kuşağını motive etmek ise motive edecek maddelerden bir tanesi ise anlamlı iş olarak nitelendirilmiş kitap. Anlamlı işten kastetmiş olduğu Y kuşağı harcadığı zamanı öncesinden bilmek istiyor. Yani bir işe başlamadan önce o işle ne kadar zaman geçireceğini ve bu zamanın neticesini ortaya çıkartacak sonucu da bir öncesinden bilmek istiyor. Smart hedefler istiyor. Yani bir hedef belirlenmesini istiyor ancak bu hedefin kesinlikle Hedef tanımı içerisinde birebir yer almasını istiyor. SMART olmasını istiyor. Nedir SMART olması? Hedefin belirli bir zaman aralığında olması, hedefin ölçülebilir olması, hedefin ulaşılabilir olması ve neticesinde neticesinde ortaya çıkan sonuçta da takdir edilmek istiyor. Şayet bir işe başlamadan önce işin niteliklerini ve niceliklerini öğrenemezse o işte motive olamıyor. Yani sonucunu öncesinden bilmiyorsa veya sonucunda nasıl bir takdirle karşılaşacağını bilmiyorsa o işte motive olamıyor. İş yaşam dengesine Y kuşağının olmazsa olmazı iş yaşam dengesi demiştik. İş yaşam dengesi hayatın merkezine kesinlikle yaşamayı alıyor. Yaşamak için geri kalan her şey, her türevin yaşamın kalitesini arttırmak için gerekli olduğunu düşünüyor. Yani Y kuşağı kaliteli bir yaşam yaşayacak. Eğer bir işe girecekse de kaliteli yaşamını arttıracak bir işe girmek istiyor. Bir dost ilişkisine başlayacaksa da kendi yaşam kalitesini arttıracak bir ilişkiyse başlamak istiyor. Bir evlilik yapacaksa da ya da bir ilişkiye girecekse de hayatın merkezinde olan kendi kişisel yaşamının kalitesini arttıracak bir ilişki ise, iletişimse, iş ise o işe giriyor. Dolayısıyla iş yaşam dengesinde de kırmızı çizgisi kesinlikle siz ona kişisel gelişim anlamında imkanlar da tanısanız, kariyer anlamında imkanlar da tanısanız, eğer özel yaşantısına herhangi bir şekilde sekteye uğrayacak bir durum söz konusuysa itirazcı olarak yaklaşıyor. Bir diğer özelliği ise, son özelliği ise motive edici kitapta bahsedilen adalet öngörüsü. Kesinlikle liyakat ön planda bir adalet sistemine önem veriyorlar. Güçlü adalet duyguları var. Görüşlerini rahatlıkla dile getirebiliyorlar. Eğer bir ortamda kendilerine göre adaletsiz bir durum söz konusuysa ast üst ilişkisine çok dikkat etmeden o adaletsizliği kesinlikle dile getirebiliyorlar. Ve liyakat demiştim. Liyakat sistemine göre bir terfi modeline inanıyorlar. Yani hak edenin bir yerlere gelmesi gerektiğini düşünüyorlar ve bunu da hak etmeyenlerin bir yere geldiğini düşündüklerinde hem ifade edebiliyorlar hem de işten kopabiliyorlar. İşten uzaklaşabiliyorlar, iş değişikliği olabiliyor, işten istifa edebiliyorlar ya da soğuyabiliyorlar. Liyakat sisteminin de yaşa ve kariyere bakılmadan, kariyer yılına, kişinin yaşına ve kişinin kariyer yılına bakılmadan yapılmasını istiyorlar. Kariyer anlamında çok daha başarılı ancak kendileriyle iletişim kuramayan, yaşı çok daha ilerlemiş, o işi tecrübe etmiş, kariyer anlamında da çok ciddi noktalara gelmiş ama eğer kendileriyle iletişim kuramıyorsa Y kuşağı o kişiye çok da fazla adaletli olarak terfi edildiğini düşünmüyor. Yani belli başarılar elde etmiş olabilir, yaşı gereği bir yere gelmiş olabilir, kariyer yılı gereği bir yere gelmiş olabilir. Kesinlikle kendileriyle iletişim kuramıyorlarsa çok da fazla adaletli bir sistemde kişinin oraya gelmiş olmasını kabul edemiyorlar. Yıl itibariyle, kariyer itibariyle, kariyer yılı itibariyle birilerinin bir yere gelmesini değil, Gerçekten kendileriyle iletişim kurabilen başarılı kişilerin bir yerde olmasını istemekteler. Yöneticilerin bu şekilde olmasını istemekteler. Kendileriyle iletişim kurabilen yöneticileri iletişim kurabildikleri takdirde başarılı olarak görüyorlar. Kısacası özetleyecek olursam İşte Y kuşağı kesinlikle kitabın başında da söylemiş olduğum gibi, videonun başında söylemiş olduğum gibi iş dünyasında bulunan herkesin alıp okuması gereken bir kitap. Yöneticiyseniz ya da bir yerde çalışıyorsanız iletişim için Y kuşağının nasıl bir iletişimden hoşlandığını, nasıl onlarla aynı dili konuşabileceğimizi gösteren bir kitap. Mutlaka ki kütüphanenizde olup ve başvurabileceğiniz bir kitap. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.